Hatay'da hamileliğinin yedinci ayında koronavirüs nedeniyle sezeryanla doğum yapan annenin on beş gün sonra bebeğiyle ilk buluşmasında duygusal anlar yaşandı. Hatay'ın Merkez Antakya ilçesinde yaşayan otuz iki haftalık gebe Eylül Özge Avcı yirmi üç Nisan'da karın ağrısı şikayetiyle Covid on dokuz testi yaptırdı. Test sonucu pozitif çıkan Avcı, Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Solunum sıkıntısı çeken Avcı, yoğun bakımdayken sezeryanla doğum yaptı. bir nokta yedi kilogram ağırlığında dünyaya gelen İklim bebekte Covid on dokuz nedeniyle yoğun bakımda tedavi altına alındı. Zorlu sürecin ardından uygulanan tedaviyle solunum cihazından kurtulmayı başaran anne Avcı, on beş günün ardından hastanede bebeğiyle ilk kez buluştu. Annenin küvözdeki bebeğiyle buluşma anı duygusal anlar yaşattı.
Ben çıkıyorum. Alacak mıyım şimdi? Bir tanem benim. Prensesim. Seni yerim. Ee, biliyor musun? Ben seni alacağım. Ben iyi hissediyorum kendimi. Benim prensesim en iyisi. Güzel kızım.
Annesi açmıyor.
Hadi alayım seni. Gel kızım. Hadi prensesim.
Ee, Doktor Volkan Alparslan, yoğun bakım ve anestezi uzmanıyım. Ee, Eylül'ü yoğun bakımda takip ettik. Eylül bize beş Mayıs'ta geldi. İlk şikayetleri yirmi üç Nisan gibi başlamıştı. Sonrasında Eylül'ü altı Mayıs'ta yapay solunum cihazına bağlayıp bebeği sezaryenle doğurtuldu. Eylül'ün kandaki oksijen değerleri tutulamadığı için Eylül'e özellikle tedaviler uygulamamız gerekti bu süreçte. Eylül'ün yapay solunum cihazında bu özellikle tedavi bizim için ECMO dediğimiz bir cihaza bağlamak zorunda kaldık E- Eylül'ü. ECMO'da dört gün geçirdikten sonra önce ECMO cihazından ayırıp sonrasında da yapay solunum cihazından ayırdık. Ee, ama bu Eylül'ün normalde yoğun bakıma ilk geldiğinde ölüm oranı yüzde doksanın üzerinde bir ölüm oranı vardı. Kandaki oksijen değerleri hiçbir şekilde tutulamıyordu. Bilinci yarı kapalıydı. Ee, Ve bu durumdan sonrasında Eylül'ün tedaviye, bizim verdiğimiz tedaviye çok şükür iyi bir yanıtı oldu. Ve sonrasında Eylül'ü önce ECMO'dan, sonrasında da yapay solunum cihazından ayırarak kendi solunumuna döndürebildik. Ve bu sürede de Eylül'ün bebeğinin tedavisi de yeni doğan yoğun bakımında teda- devam etti. Sonrasında Eylül'ün e, durumunda toparlanma olunca Eylül'ü yoğun bakımdan servise eksterne ettik. Tedavisi yeni doğan yoğun bakımda devam ediliyor hala. Eylül'ün tedavisi de göğüs hastalıkları servisinde devam ediyor. Bu süreçte Covid gebelerle ilgili tabii hani bizler birçok yerde hani iyi sonuçlar, Covid gebeler ağır seyredebiliyor. Eylül çok şükür bizim yüzümüzü güldüren, bize umut olan bir hasta oldu. Ee, bunun da mutluluğunu yaşıyoruz açıkçası.
Seni çok seviyorum. Canım benim bir tanem. Allah bizi korusun. Alacak mıyım şimdi?